seksen sanatçının yüz eseri Uluslararası Renklerin Dansı iki adlı karma sergiyle Herodot Sanat Galerisi'nde sanatseverlerin beğenisine sunuldu. Bodrum Herodot Kültür Merkezi, Feriha Gökçen Özsarıkamış'ın küratörlüğünde hazırlanan ve seksen sanatçının eserlerinin sergilendiği karma sergiye ev sahipliği yapıyor. Türkiye'nin çeşitli illeri ve farklı ülkelerden gelen sanatçıların eserlerinden oluşan sergide, bin dokuz yüz doksan yedi yılında hayatını kaybeden İngiltere Prensesi Diana'nın bir tablosu ve okyanustan toplanan deniz kabuklarının camlarla bir araya getirildiği tablo gibi birçok eser görücüye çıktı. Serginin organizatörü ressam Feriha Gökçen sergiyle ilgili şunları dile getirdi.
Benim otuz senelik bir sanat özgeçmişim var. Ee, Türkiye'deki sanatçıların hemen hemen her bölgedeki sanatçıları tanıyorum. Ee, uzun seneler resim yaptığım için otuz kişisel sergim var. otuz kişisel sergiden sonra İstanbul'da beş sene televizyonlarda, canlı programlarda, canlı yayında bir saatte tablo yapıyordum, resim yapıyordum. Ve altı senedir ben organizasyon yapıyorum. Türkiye'nin her yerinden sanatçı var. Ve şu anda İngiltere'den var, Bulgaristan'dan gelen var. Ee, bunun haricinde Ankara, İstanbul, Antalya, her yer, her yerden. Adana, yani tüm Türkiye'nin sanatçıları bilhassa inanın pansiyonun biri doldu, ikinci pansiyon da doldu gelen sanatçılar yüzünden. Tabii ben mutluyum. Bu kadar güzel insanı bir arada toplamak, kaliteli e, ressam, kaliteli resimler çıkartmak, e, güzel donanımlı insanlarla çalışmak benim için büyük mutluluk.
Okyanustan getirdiği kabuklarla eserler yaptığını belirten Süheyla Akman da şunları söyledi.
Bunların hepsi okyanustan gelen kabuklar. Bunları biriktirmiştim, taşlar, mercanlar, deniz lalesi, bir sürü şeyler. Bunları renkli camlarla buluşturmayı düşündüm. Ve bu benim tamamen kendi yaratıcılığım. Herhalde güzel eserler çıktı aslında. Tabii tablolar ve manzaralar da yapıyorum bu konuda. Şu anda ya onun üzerinde çalışmam var.
Sergi yirmi Eylül'e kadar Herodot Kültür Merkezi Sanat Galerisi'nde ziyarete açık olacak.